kibar amına koyayım ya devam Bel arkasını kes. Nasıl? Bir ettir bunu. İyi, çok iyi. Karıştır çek. Olaylar geldi mi çünkü zaten karıştır. Abartıldığını düşündüğün özelliğini gör. Güzelliği. Bu kadar sert olmaması lazım. Bu ne yapıyor? Memleket. Helal olmasa evden çıkıyor. Çünkü... Git ya! Ali Koç'un adası var. Bütün al ya. Olsun zinde tutar takımı. <laughs> Parmak on <olmayı>, gel buraya. <laughs> ya Kemal koşsana. Oh, Abi şöyle bir şey yok ya. Kulüsü ben seni göstereyim. <laughs> ya uydurma be öyle mi buldum ben? Ya ben... Oynusunu be, yapmışım bir de. Ben, ben, ben. Oha. Pardon 1.50 olduğunu. Ben gördüm. Fast your <laughs> seat belt. Bir kere dişlerin gözükmüyor. Bu bir <laughs> <laughs> Güldüğün mü ağladığın belli olmuyor. Çünkü mimin asla yok. Sıfırsın bu konuda. Tip de yok. Hani gömebileceğim bir tipin yok. Dur şuradan ne çıkıyor? <laughs> Oradan vuramazsın Efe. Ben, tamam. evet. Ne, e, evet, ne yapayım yapayım da. <laughs> Bir ayağın yere değişecek. Değiyor, değiyor. değiyor, değiyor de. üçüncü. Değmiyor de. abi. Abi değmiyorsa sana masaya o zaman. Bir ayağında değiyor, koy sana şunu şunu. Allah aşkına şunu. Lan bu nasıl bir tutuş? Allah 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 bahçede balkonda Kemal Ha. vuracak mısın kral Aga sen var ya bende mi sıra Evet sana ben <laughs> senin sen de yapıştı gibi oldu mu? İyi <laughs> Şunu... Kanka bir gitti sana da ya. dope Punk Bu mi denk geldi bu? Direkt böyle mi denk geldi? Böyle ne? Böyle. <laughs> Geri zekalı bir çocuk ya. <laughs> seni belalısın. <laughs> Trollediğini zannediyor. Gördüm gördüm. Trollediğini zannediyor. Senin ben... belalısın. <laughs> bak bu da ağzına sokarım <laughs> Ne oldu? Gördüm. Bunu ilk ben atmıştım zaten. Trollediğini zannediyor. Ben gördüm buraya falan Seni gördüm böyle dolandın. <laughs> ben... Gibi Sen gerçekten adam bir kral atmışsın. Büyük gibi boyunla öyle. Büyük... Bak büyük adamlar. Lan kaçmaz oğlum. Ses kasıyorsun. Vallahi ben. yanarsın ses. bak. <laughs> Ne? Bak şu an buldum ya bak. Şu <laughs> koşu. <laughs> i̇ki olduk kaç sorumuz kaldı Öykü Hanım? İki. Dört bilmemiz lazım ikisinde. İki soruyu da anlamadım. <laughs> bir Türk futbol takımı. Üç iki bir. Fenerbahçe. Yani şu oyunda nasıl böyle? Türk futbol takımı. Son soru bir renk. Üç, gibi. Mavi. Soru bana Ya niye söylemiyor ben anlamadım yani ya. Söyleyeceksin şey sen bir şey var, söyleyeceksin var. ya. İnternet değil. Türk doları dedi ya söylediği şey dedi. Türk lirası <laughs> ya. Bir para birimi Türk lirası. Türk doları dedi ya. gibi geliyor ki. ben dileğiyle alıyorum soruyu. Dileğiyle mi alıyorsun? Evet ben dileğiyle alıyorum. Benim bir sorunum var. Küçükken ha. bir kaza geçirdim. Öyle. Kafamı vurdum. O yüzden Öyle. bir 3 2 1'i çok hızlı söylüyorsunuz. Tamam yavaş söyleyeceğim o zaman. Bunu ciddi dedim kafamı falan vurmadım. Biliyorum. Ama çok bir daha tamam. Çok seriydi. İçki anladım da. 1 <laughs> Sen ne kullanıyorsun ya? Baba <laughs> ben gidiyorum. 1 sen de dedim. Bir dakika. 1 Avrupa ülkesi. 3, 2, 1. Avustralya. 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 Kıta. Avustralya bu arada. Ses yok ya. sen seni alkışlıyordu bence. Fark ettim. Teşekkür Fark et. Ben gerek bir Not edildi. <laughs> ee... <Olsun. gülüyor> Terse şey yapma ha. Ters çıkar sonra. Bak bir düz kesiyorum bir ters kesiyorum. Eee karışık aga mix. Artık bol sayfın üçüncü sayılır mı Kemal? Üçüncü alışağımız. Berkcan Güven transferiyle takımımızı şenlendirdik. <gülüyor> Atın. <gülüyor> <gülüyor> Ve Efe Uygaç. Gerçekten gizli forvetimiz. <laughs> Ve Muti kalede devleşecek bugün. Bir panter olacak. Kemal'i zaten biliyorsunuz. Ki oynuyor. Ver Sezen'e Şeyi e, o parçalıya bir kere dokundursan yeter. <laughs> göster tekrar bana ben bunu Aynen. Cirit atıyorsun. <gülüyor> şöyle. Şöyle. <gülüyor> Şuradan tuttun ya. Şuradan. Ya Allah. Şöyle bak. Allah aşkına göster. <laughs> bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. <gülüyor> şöyle <gülüyor> bak. <gülüyor> Ya, bir şey diyeceğim Nasıl girmedi o top. İşte i̇şte işte işte i̇şte tamam. şimdi, şimdi. şimdi kaç Kaç? Hareketi görüyor. Hareketi görüyor. Allah belasını. Ona yotsana. bir daha şimdi. Ay, hadi. Hadi. Başka birinin içine girmeyeyim ama ne güzel işte. Aycan diyorum. Senden ne çıkacak Eğer bakalım? Eğer story'e bakılıyorsa eve geldiğimden beri kimseyle adam akıllı ben attım. atmadım. Adam akıllı diyorum. Oğlum neredesin? Ne oldu? Erit. Görüyor musun? Erit neredesin kanka? Oh. Oha, Jordan'ları da beyler diğer tamam. tırt takımında diğer oyunculardan Avengers'ın forvete ve orta sahası Eray var. Sadece Eray. Ne düşünüyorsun? Al buna konuş. Ver. Konuş. Bu kadar. Ben yapayım. bu mı? Tamam ben konuştum. <laughs> evet. Holmes. <'u> <laughs> Sherlock Holmes gel buraya. Mesela... Ferit bir tane omzuma vur. Açık. <laughs> <laughs> Böyle vur. Lan onu Lan, bilmem bunu. lazım. Tamam vururmuş gibi mi Böyle yapayım? Böyle krav maga yapacaktım. Tamam vururmuş gibi yapıyorum. Tamam bak mesela. Vur. <gülüyor> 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 Düştüm o postamlarına övüt veren çok iyi ya. Bu TikTok videosu ya. Düştüm o postamlarına övüt veren çok oldu. Tıp altım oldu. Vur lan! Helal sana, helal sana. Neler yaptın sen? Ulan... Bunu boşuna taşımıyoruz bunu. Evet. Karşındakiler sana anlatmaya istosu. <laughs> Çok komik. Hayal ettim ya. Burada yok. <laughs> <y> <laughs> Çok komik. Gözünden baktım. <gülüyor> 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 Burada... <gülüyor> şunu var ya giderken bak. sana yani. bir açı veriyorum bak. Sen şimdi buraya atacaksın, buradan i̇yi, iyi, iyi. gelecek şuraya vuracaksın. Anladın mı? Evet. Oradan seker ama. Neymiş? Aç önümü. Şunu vurayım, direkt soçayım bak. Bekle. Aç önümü. İşte bu ya. Bilal'den <gülüyor> konusundaki gelişimi <laughs> gün gün izleyeceksiniz. <laughs> <Anladım. gülüyor> ayağı kendi ağırlığını taşıyamadı amına koyayım ya. Sakat var, sakat, sakat. Hakem nerede ya? Hakem yok. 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 Hakem Like'lar, yorumlar, Big Boss Life buyurun arkadaşlar. 2, 2, 2. İki aç çabuk hadi oğlum çok komik lan. İki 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 izlemedim hiç. <laughs> Teşekkür ederim sağ olun. ...1984 Marsilya. Hmm. Efsane. En sevdiğim parça. bu değil, bu değil. The fuck? Bu arada, benim Range Rover'um var. <laughs> Biraz küçük bir model ama ne yapayım yani, zenginim işte. <laughs> Sana hala acı geliyorsa o ki içecek kadar acın yok bence. No, no, no. Sence ben ağır oldum. <laughs> bana vur. Vurayım mı? Vur. Ya bir şey diyeceğim. Oğlum lan ne oyun var mı ya? ya. ya. Efendim. Belki onlar. <laughs> Çiğ mi? Çiğ diyorsun. He. Garanti. Kendine patlat. Çiğ olduğunu görüyorsunuz. Yüzde yüz doğru. <gülüyor> <gülüyor> Spor lazım değil mi sana? Evet. Az önce yedin onu lambur lumbur. Bunu da aynı şekilde ye bence. Sen kendine vur onu. Güçlensin kaslar. Hıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhı Mete. Ben... <laughs> Bu direkt pişmiş. Onu vur al kazan artık sen de kurtul ben de kurtul. Evet. evet. O zaman vur kendine. Seni mesle çıkma lan ya verdiğin taktiği ya. Beyaz işte koydu. A few inches later. Girdi girdi. Geçmiş olsun. <laughs> olsun. Girerse ben çıplak atlarım havuza. <laughs> <laughs> <Sansız> sınıf. Bir. İki. Bir sıkıntı yok bu arada. Bir şey diyeyim, online, online misin? Online mısın? Okey. He? Neyi lan? Ne diyon amına koyayım? Ne diyon ya? Videodan mı dedi Jurox bir şey diyeceğim Kemal diye? Evet amına işte online'de keşke şey gördün. Onun sırıt var mı? manyak. Çadırı şöyle kuralım mı lan? Niye orada çadır ama? Her şey fizik işte. İşte. Çok güzeldi lan. <gülüyor> Oo! <gülüyor> son vuruşu yatsam atabilecek miyim şimdi ona? Okay. <laughs> Acayip O gelirdi mi ha? Of! Elim ayağım tutmuyor! Son 20 saniye. <laughs> tamam dur, tutmuyoruz. Tutmuyoruz. <laughs> <laughs> <Bakmıyorum. gülüyor> Ver elimi de sikeyim <laughs>